Herkese merhaba. İşte gündeme hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada hem piyasalara hem de yatırım fonları dünyasına birlikte göz atalım. Bu hafta gündem oldukça yoğun. Ancak tüm gözler Fed'in üzerinde olacak. Faizlerde bir değişiklik beklenmiyor. yüzde dört buçuk seviyesine kalması öngörülüyor. Fakat asıl önemli olan Başkan Powell'ın açıklamaları. İngiltere ve Japonya'da faiz kararları açıklanacak. Ancak burada da bir değişiklik beklenmiyor. Öne çıkan diğer kritik veriler ise şöyle. Amerika perakende satışlar, sanayi üretimi, işsizlik başvuruları ve ikinci el konut satışları, Euro bölgesi tüfe verisi, yurt içinde ise bütçe dengesi ve tüketici güveni yakından takip edilecek. Şimdi yatırım fonları büyüklük verilerine göz atalım. Yatırım fonları sektör büyüklüğü beş nokta dört trilyon liraya ulaştı. Para piyasası ve serbest döviz fonlarına otuz milyar T L'nin üzerinde para girişi oldu. Haftalık getirilerde ise son iki haftadır Borsa İstanbul liderliği kimseye bırakmıyor. Gelelim bizden haberlere. I L C İş Portföy on üçüncü Serbest Döviz Fon ve I O H İş Portföy on sekizinci Serbest Döviz Fon için yirmi Mart iki bin yirmi beş tarihine kadar talep toplamaya devam ediyoruz. Sadece I O H kodlu fonumuz ara girişlere açık olacak. Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.